Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu mutluluğu kolaylaştırmak istiyorsanız fazlalıklardan kurtulmalısınız. Hayatımızda, günlük hayatımız içerisinde hayatımızı belirli bir standartta sürdürebilmek için gerçekten de yapmamız gereken şeyler var. Bunu kabul ediyorum. Elbette ki şu anki yaşadığımız hayat ilk insanın yaşadığı hayattan farklı ve bu farklı hayatında beraberinde getirdiği bazı gereklilikler var. Dolayısıyla hayat elbette ki ilk insan zamanındaki veya biraz daha sonrasındaki insanın hayatı kadar basit değil artık. Burasını kabul ediyorum. Ama şöyle bir düşündüğümüz zaman acaba günlük hayatımızda hayatımızı belirli bir standartta devam ettirebilmek için gerçekten yapmamız gerekenlerle ekstradan yaptığımız ve aslında bu standardın sürdürülmesine hiçbir katkıda bulunmayan ne kadar çok şey var. Eğer bu gerçekten katkıda bulunmayan şeyleri hayatımızdan çıkartabilirsek, bu bizim için kendi enerjimize odaklanıp daha mutlu bir hayat deneyimi yaratabilmek için çok daha fazla yer bırakmış olacak. Bir ferahlık yaratmış olacak, bir alan yaratmış olacak ve biz o alanın içerisine daha fazla istediğimiz şeyleri koyarak, eskiden vakit bulamadığımız ama şimdi vakit bulabileceğimiz şeyleri koyarak mutluluğumuzu kolaylaştırabiliriz. Şimdi her zaman olduğu gibi videomuza devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, özellikle şu anda içinde bulunduğumuz süreçte hayatımızda birçok şeyin değiştiğini hepimiz gördük. Hepimiz görmeye ve deneyimlemeye devam ediyoruz. Ve aslında yaşanan herhangi bir durumu nasıl pozitife çevirebilirim diye bakan birçok insanın ortak fikri aslında bugüne kadar hayatımızda sıkı sıkı tutunduğumuz ama aslında hayatımızın devam etmesi için çok da gerekli olmadığını anladığımız birçok şey ortaya çıkmış oldu.
Yani hayatımızdan eksik edemediğimiz bazı şeylerin aslında bize o kadar da katkısı yokmuş. Hatta daha da ötesinde bizim hayatımızı belirli bir standartta devam ettirmemiz için hiç de gerekli değillermiş. Bu bize ne gösteriyor? Aslında belki bunların bir kısmı alışkanlık, belki bazıları da toplumun tanımladığı bir takım kriterlere uyma çabası. Evet, bizler etrafımızdaki insanların, özellikle de bilinçaltımızı programlamaya yardımcı olan insanların kriterlerine uymaya çalışıyoruz aslında. Etraftan etkileniyoruz. Bilinçaltımızı programlayanlardan etkileniyoruz. Elbette ki kendimizin de bir nebze olsun katkısı vardır. Ama sonuç itibariyle çoğu zaman çoğu insan kendi peşinde olduğu kriterleri değil, başkalarının tanımladığı kriterlerin peşinden gidiyor. Ve bunun peşinden giderken de birisi durdurup ona şunu dediği zaman, ya anladım tamam koşturuyorsun, belirli hedeflerin var ama bak hayatında sana kendini daha iyi hissettirecek şeylere odaklanırsan eğer, o zaman genel itibariyle daha mutlu, daha huzurlu bir hayatın olur dediği zaman o kişi dönüp bakıyor ve diyor ki ne saçmalıyorsun sen? Benim ulaşmam gereken standartlar var. Bakmam gereken bir ailem var. Çocuklarımın gideceği okulun okul parasının ödenmesi var. Evet arkadaşlar, size çok önemli bir haber vermek üzereyim. Aslında çok önemli değil, hepinizin bildiği bir şey ama birazcık şok etkisi yaratsın diye öyle söyledim. Okul parasını ödemek, ailemizi belirli bir standartta besleyebilmek, onların ihtiyaçlarını karşılayabilmek. Bunların hepsi aynı zamanda mutlu ve huzurlu olarak da mümkün. İnsanın mutluluğunun ve huzurunun peşinden koşması hiçbir şekilde maddi anlamda daha alt kalitede bir hayat yaşayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu bağlantı kafamızda böyle oturtulduğu için maalesef bizler maddi şeylerin peşinden daha büyük bir hırs ve azimle koşuyoruz. Ve o yüzden de gerçekten de hayatımızda ihtiyacımızın olmadığı şeyleri hayatımızın merkezine oturturken asıl ihtiyacımız olan bize kendimize iyi hissettirecek şeyleri bir kenara atıyoruz ve ondan sonra kendi mutsuzluğumuzun reçetesini yazıyoruz. Hayatı basitleştirmemiz gerekiyor. Bu süreçte bir sürü imkan elimizden alındığı için elbette ki mantıklı, makul sebeplerle bir takım kısıtlamalar getirildiği için hepimiz daha fazla kendimizle kalmak durumunda kaldık. Ve bu yüzden de birçok insan az önce bahsettiğim gibi yaşanılan herhangi bir durum içerisinden pozitif bir şeyler çıkartmaya çalışan birçok insan bu dönem içerisinde kendi kişisel gelişiminde çok ciddi bir şekilde yol aldı.
Bütün olay burada. Yaşadığımız her durumdan pozitif bir şey çıkartma alışkanlığını kazanmak. Bunu yapabildiğimiz sürece hayatımızda karşımıza ne çıkarsa çıksın her zaman lehimize çevirebiliriz. Peki şimdi size soruyorum. Hayatınızda size gerçekten katkı yapan şeylerle, aslında katkı yapmayan ama bir şekilde alıştığınız veya başkalarının tanımladığı standartlara ulaşmak için hayatınızdan çıkartamadığınız şeyler nedir? Lütfen elinize bir kağıt kalem alın ve ikiye ayırın sayfayı. Yani kalemle, yırtmadan. Kalemle ortadan ikiye böldükten sonra listenin sol tarafına gerçekten hayatınızda olması gereken, hem sağlığınız için hem hayatınızı belirli bir standartta devam ettirebilmek için gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri lütfen yazın. Sağ tarafa da hayatınızda şu anda var olan, yapmaya devam ettiğiniz, tutunmaya devam ettiğiniz ama herhangi bir şekilde sizin hayat kalitenizi direkt olarak etkilemeyen şeyleri yazmanızı rica ediyorum. Listeye baktığınız zaman belki de gözünüzün önünde bunu net bir şekilde gördüğünüzde belki o zaman birazcık bakış açınız değişebilir. Çünkü eğer sayfanın sağ tarafında kalan birkaç şeyi, 2-3 şey bile olsa hayatınızdan çıkartabilirseniz bu şimdi size katkı sağlayacak, gerçekten katkı sağlayacak şeyleri hayatınıza koyabilmek için bir yer açacak. Şunu çok iyi biliyorum ki ilk defa meditasyona başladığım zaman kendime şunu söylüyordum. Meditasyon nasıl yapacağım? Vaktim yok ki. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika. Bir insanın bir günde 15 dakikası nasıl olmaz? Eğer o yapmak istediği şey onun için öncelik değilse bir insan onun için 10 saniye bile ayırmıyor arkadaşlar. O yüzden bizim gerçekten bize neyin katkı yaptığını ve neyin katkı yapmadan suni olarak orada katkı yapıyormuş gibi gözüktüğünü çok iyi analiz etmemiz lazım. Ve ondan sonra da o tutunmayı seçtiğimiz şeyleri hayatımızdan çıkartma cesaretini göstermemiz lazım. Çünkü hepimizin çok zorlandığı şey o alışkanlıklarımızı bırakmak. Eğer bu bize katkıda bulunmayan alışkanlıklarımızı bırakabilirsek bu ileride başka alışkanlıkları bırakma yönünde de bize bir itici kuvvet olabilir. Çünkü alışkanlık alışkanlıktır sonuçta. Evet, bazılarının bırakması daha zor olabilir, bazıları daha kolay olabilir. Ama zaten eğer bir şeye başlamak istiyorsak ve konu alışkanlıkları bırakmaysa ve bu konuya yeniysek o zaman en kolayından başlamak tabii ki en mantıklısı. Ve onları hayatınızdan çıkarttığınız zaman lütfen sayfanın alt kısmına da bir yatay çizgi çizip o çizginin altına size iyi gelen her şeyi yazın.
Bir bardak kahveden tutun, yürüyüş yapmak, spor yapmak, arkadaşlarınızla dışarıya çıkmak, kitap okumak, dünyayı gezmek, aklınıza ne gelirse yapacağınız zaman size kendinizi iyi hissettireceğinden emin olduğunuz şeyleri lütfen sayfanın en altına yazın. Ve burada sağ tarafta yarattığınız boşluğa yavaş yavaş 3 madde mi çıkarttınız? Aşağıdan 3 maddeyi oraya koyun. Ve o artık hayatınızda bir vazgeçilmez olsun. Çünkü bu şekilde bize iyi gelen şeylerin hayatımızdaki oranını yükseltebilirsek, yüzdesini arttırabilirsek o zaman enerjimizin yükselmesi kaçınılmaz olacaktır. Ve zaten hepimizin aslında peşinde olduğu şey de bu. Daha olumlu duygular, daha olumlu düşünceler, daha olumlu enerjiler, daha yüksek frekanslar. Bunları yakaladıktan sonra artık sadece arkamıza yaslanıp hayatın tadını çıkarmak kalıyor geriye. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.